Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Asel Mira'nın tam 9.
Doğum gününü
ayına girmesini kutluyoruz kızlarımla birlikte. Bakın Asel Mira da orada arkadaşlar, şu anda heyecanlanıyor. İki tane şöyle güzel mumumuz var. Onları güzelce yakalım şurada. Asel Mira üfleyebilecek mi sizce?
Ben üfleyebilecek misin üfleyelim onu yerine?
Tamam, Asel Mira'nın yerine siz üflersiniz.
İki tane.
İki tane, tamam. Birini sen üfleyeceksin Bahar'cığım, birini de Banu Ali üflesin.
Ben şimdi üfleyeceğim.
Hayır durun, kardeşinizin yanına gidelim, orada üfleyelim, olur mu? Kardeşinizin yanına geçsenize.
Tamam.
Hadi Asel Mira'ya da dikkat edin bu arada. Asel Mira, anneciğim sen beğendin mi pastanı? Bak bak nasıl heyecanlanıyor, gördünüz mü? Pastayı nereye koyalım sizce?
Bence buraya koyalım.
Masaya koyalım değil mi? Asel Mira çünkü pastayı hemen anında devirecek gibi arkadaşlar. Şu anda ben öyle bir izlenim aldım. Şunu şöyle koyalım.
İyi ki doğdun Asel Mira.
Asel Mira, iyi ki doğdun Asel Mira.
İyi ki doğdun Baba ya.
<laughs> İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar sana.
Üfle bakalım sen burada.
Asel Mira üfleyemiyor. Aa, Bahar birini kardeşin üfleyecek dedim ya. Hep aynı şeyi yapıyorsunuz ya.
Heh. Ben üfledim.
Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam. Banu Ali tamam anneciğim, bak kardeşin alacak. Tamam bekle, şimdi ben tekrardan yakacağım, tamam mı mumları?
<laughs>
Ben yakıyorum şimdi Bahar. Sakın anneciğim ikisini aynı anda üflemiyorsun. Duydun mu beni? Birini Banu Ali, birini sen.
Tamam tamam.
Asel Mira büyüyünce de Asel Mira hadi. İyi ki doğ. Kızım ne oluyor saniyeler içerisinde ya? Bahar.
Hı.
Kızım niye böyle yapıyorsun?
Anne.
Vallahi bak ikinizi de içeri gönderin, tek Asel Mira ile kutlarım bakın bu doğum günü. Duydunuz mu beni?
Tamam ya. Bir daha yap. Tamam tamam anne.
Asel Mira'ya da dikkat edin. Vallahi pastayı alacak, devirecek şimdi. Bütün pasta mahvolacak. Hadi durun. Dur. Aa, hep aynı şey ya. Hiç sıkılmıyorsunuz da yapmaktan ya.
Hey tamam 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 tamam.
Bir durun, Asel Mira üfleyebilir mi acaba? Asel Mira, anneciğim sen bu pastayı üfleyebilir misin?
Anne gözyaşı gelsin.
Dur bakayım bir dakika. Siz şimdi hiç üflemeyin bunu.
Tamam.
Asel Mira'ya götürelim bakalım. Banu Ali dur. Dur anneciğim bir dur.
Tamam.
Asel Mira hadi üf yap anneciğim. Hadi üf yap bakayım. Anneciğim üf yap.
Yap.
Üf yap. Yapamadın mı sen? Aa bak Banu Ali ablan söndürecek. Ay. Kızım bunu bari şu çocuk söndürseydi ya.
<laughs>
Tamam tamam Bahar. Bak bir daha söndürmüyorsun. Son kez söylüyorum bak, pasta yememe cezası veririm sana, haberin olsun. Şimdi en baştan başlıyoruz. Doğum günü. Aferin hadi. Hadi iyi ki doğdun Asel Mira diyelim ya. Çocuk bakıyor sürekli.
Doğdun.
Asel Mira. İyi ki doğdun Asel Mira. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Şimdi şöyle azıcık bir Asel Mira'ya tattıralım pastadan.
Evet ben birazcık alayım. Ben de alayım.
Dur öyle olur mu anneciğim? Durun kaşıkla. Kaşıkla yapacağız.
Tamam.
Bekleyin.
Şuradan hemen ben bir kaşık alayım. Hı. Gel bakalım.
Anne uzanmaya çalışıyor.
Acaba bak bak nasıl uzanmaya çalışıyor. Banu Ali anneciğim sen şöyle şu tarafa bir geç.
Ama ben bir tane üstünden.
Asel Mira hayır.
Hayır.
Sen tamam anneciğim tat sen.
Ben bir tane üstünden tatacağım.
Asel Mira'ya bakın.
Tamam. Ana.
Asel Mira hayır anneciğim dur ya.
Rezil edecek.
Şöyle azıcık bir pastadan alalım bakalım. Al. Üstünde de Antep fıstığı serpiştirmişler değil mi?
Hı hı.
Güzelmiş.
Anne yiyebilir mi?
Aç bakalım ağzını.
Anam yedi.
Sevdi mi acaba? Asel Mira?
Onu da ben yiyeceğim.
Al bakalım. Bayıldı. Arkadaşlar şu anda Asel Mira bayıldı. O kadar sevdi. Güzel miymiş anneciğim? Ah! Hayranlık içerisinde dur, azıcık daha verelim Asel Mira'ya. Al bakalım. Arkadaşlar normal yemekleri ağzını zor açan Asel Mira şu anda keyifle yiyor pastayı. Kız bu da sizin gibi tatlıcı oldu vallahi başımıza.
Bence de.
Siz bekleyin birazcık. Onun da tadına bakın. Neymiş o? Isır. Asel Mira'ya şimdi bir tane daha veriyoruz. Al bakalım.
Yedi.
Bayıldı.
Arkadaşlar aslında çorba morba veriyor.
Hep zorla.
Önce önce yiyor.
Evet. Hep midesi bulanıyor ama tatlı deyince arkadaşlar. O da sevdi. Al bakalım.
Hani benim gibi ve babam gibi.
Hepsini kemiriyor.
Babamla ben şey.
Anne.
Efendim.
Kedi devirmiş.
Aa! Bir kedi var burada sanki. Kedi kemirmiş burayı. Bakın içinde keki var. Asel Mira'ya birazcık da kekinden verelim.
Anne keki yiyebilir mi?
Yer anneciğim, yumuşacık ya. Al bakalım.
Ha.
Kız dur kız. Aa, çocuğun pastasını yedi bak yaramaz. Niye yiyorsun çocuğun pastasını? Allah Allah. Anneciğim yediler mi senin pastanı ya? Yaramaz bunlar, yaramaz. Dur. Şimdi Asel Mira. Kızım. Aa. Çocuk üzgün şu an, bak ağlayacak. Vallahi ağlayacak, sinirleniyor.
Tamam.
Anneciğim yemeyin, yazık ya. Asel Mira'ya verelim şurasını.
Bunu yiyeceğim ya.
Al bakalım.
Birazcık da biz yiyelim.
Ya tamam size de vereceğim. Asel Mira'yı için aldığımız için ona verdim ilk.
Arkadaşlar bu
Allah!
videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar. Kız bir dur al. Dur.
<laughs>
Şöyle biraz daha alalım. Bekleyin şimdi bunu da vereyim Asel Mira'ya, sonra size dilim dilim koyayım, olur mu?
Tamam.
Tabaklara siz de öyle yersiniz. Al bakalım Asel Miracığım. Çok beğendin yani. Bundan sonra Asel Mira yemek yemediği zaman ben pasta alayım en iyisi.
Bence de.
Asel Mira pastayı yesin, karnını doyurur en azından.
Bence de. Anne bunu ben de bir tane istiyorum.
Tamam ısır anneciğim, hadi tadına bak bakalım. Güzel mi tadı?
Mükemmel.
Bahar sen de onun tadına bak istersen. Asel Mira'ya da verelim mi azıcık?
Hı hı.
Asel Mira bunun tadına bakacak mısın anneciğim? Arkadaşlar dişleri de çıktı ya. Alttaki dişleri çıktığı için ısırabildi.
Bakın.
Onu da sevdi herhalde. Aa bak bak ağzını nasıl açıyor. Gördünüz mü? Aa kocaman ısırdı. Al kız al.
At ağzına. Ay, benim de ellerim çikolata oldu. Pastamızı biz dilimlere ayırdık.
Bu da Şemyan'ın.
Bu da Asel Mira'nın payı.
Anne.
Al bakalım. Ay dur neyse şunun üstünde şeyler var.
Anne bir bak.
Anneciğim oradan yeme. Tabağında var ya. Banu Alya tabağından ye. Şöyle Asel Mira'ya arkadaşlar içinde çikolata parçacıkları var. Onlardan vermemem lazım. Bakın bir tane de buraya gelmiş hatta.
Anne hani yiyebilirdi?
Şu çikolata parçacıkları var ya annem, onlar sert olduğu için onları yiyemez ama yumuşak yerlerini yiyebilir.
Aha. Anne dişi vardı.
Dişi var ama anneciğim arkalarda yok. Tek önde böyle düşünsene. Sen öndeki iki dişinle yemeye çalışsana böyle sert şeyleri.
Tamamdır bakalım.
Nasıl zorlanacaksın? Bir de o daha bebek olduğu için anneciğim tam bilmiyor neyi nasıl yemesi gerektiğini.
Oo çok zor yemiyor.
Ya işte o da yiyemiyor ablası.
Şimdi anladım anne.
Pastaya bayıldı arkadaşlar. Bayıldı. Şu elinin yüzünün haline bakın ya. Her yer çikolata oldu.
Anne galiba
Tadı nasılmış bu arada? Tadı güzelmiş değil mi?
güzelmiş. Anne babamla ben gibi Asel Mira da çikolatacı oldu.
Evet, Asel Mira da tatlıcı oldu ya siz gibi.
Evet.
Yok anneciğim ben yiyorum kardeşimin tatlısına.
Çok mu?
Al bakalım Asel Mira.
Ama ben tek bu pastanın neresini beğenmedim biliyor musun?
Neresini anneciğim?
Şu üst kısmını.
Anneciğim onlar da fıstık.
Şunlar bak.
Sevmedim.
Şunlar.
Evet bunlar fıstık anneciğim.
Ben sevmedim işte. Ben de.
Normalde fıstık yiyorsunuz ya ondan. Asel Mira'ya bakın Asel Mira. Yemek yemeyen Asel Mira'ya bakar mısınız ya? Pasta deyince tatlıcı efendim kızım.
Tatlıcı. Anne bu kadar bu kadar.
Evet aferin sana, hadi bitir. Asel Mira'ya birazcık da kekinden verelim. Al bakalım anneciğim.
Anne.
O zaman biz her ay ne yapıyoruz bundan sonra? Asel Mira'nın her ayını kutluyoruz.
Ne çikolatayı
10. ayını da kutlayalım. 10. ay doğum gününü de kutlarız Asel Mira'nın.
Ne zaman gelecek anne?
Tam bir ay sonra 10. ayını kutlayacağız.
Tamam.
Hadi bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.